Ermiş Halil Cibran. Akıl ve tutkuya dair. Sonra rahibe tekrar konuştu ve dedi ki: Bize akıl ve tutkudan söz et. O da yanıtladı ve dedi ki: Ruhunuz çoğu zaman bir savaş alanıdır. Burada aklınız ve yargılama gücünüz, tutkunuz ve iştahınıza karşı savaşır. Keşke ruhunuza barış getiren ben olabilseydim. Elementleriniz arasındaki uyumsuzluk ve rekabeti tekliğe ve ezgiye dönüştürebilseydim. Ama sizler bizzat uzlaştırıcı olmadıkça ve bütün elementlerinizi sevmedikçe ben ne yapabilirim ki? Aklınız ve tutkunuz denizlere açılmış ruhunuzun dümeni ve yelkenleridir. Yelkenleriniz ya da dümeniniz parçalanırsa oraya buraya savrulup sürüklenmekten ya da denizin ortasında hareketsiz kalmaktan başka bir şey gelmez elinizden. Çünkü tek başına hükmeden akıl kısıtlayıcı bir güçtür. Başıboş bırakılmış tutku ise kendisini yok edene kadar yanan alevdir. Onun için bırakın ruhunuz aklınızı tutkunun doruklarına yüceltsin, şarkı söyleyebilmesi için. Bırakın ruhunuz tutkunuzu akılla yönlendirsin. Tutkunuzun her gün yeniden dirilip anka kuşu gibi kendi küllerinden doğabilmesi için. Yargılama yeteneğinizi ve arzularınızı evinize gelmiş sevilen iki konuk saymanızı isterim. Bir konuğa diğerinden fazla ihtimam göstermezsiniz kuşkusuz. Çünkü birine daha fazla önem veren ikisinin de sevgisini ve güvenini yitirir. Tepelerin arasında akçakavakların serin gölgesinde oturur, uzak tarlaların ve çayırların huzur ve dinginliğini paylaşırken yüreğiniz sessizce Tanrı'nın yeri akıldır desin. Fırtına geldiğinde ve güçlü rüzgar ormanı sarsıp, şimşek ve gök gürültüsü gökyüzünün görkemini ortaya koyduğunda, o zaman yüreğiniz huşu içinde Tanrı tutkuyla devinir desin. Tanrı'nın evreninde bir soluk ve Tanrı'nın ormanında bir yaprak olduğunuz için sizler de aklı mesken tutup tutkuyla devinmelisiniz.